Değerli dostlarım, ilk solo albümüm Sanem Ağlama'dan tam 7 yıl sonra türkü deryasına nare ile damla olmanın onurunu yaşıyor. Bestelerin yeşermesiyle başlayan bu sürecin sizlere sunulabilir kıvama gelmesi için desteğini esirgemeyip adının geçmesini ise kesinlikle istemeyen kadim dostuma minnettarım.
Bir hayaldin gerçek oldun, boş çerçeveyi doldurdun, canı cana kavuşturdun.
Meramıma uygun biçimler oluşturmakta üzerine tanımadığım, ASC'de günler geceler boyunca birlikte çabalayıp ter döktüğümüz, albümün müzik yönetmenliğini paylaştığımız, aranjeleri yapan, gitarları çalan ve tabii ki kayıt, mix ve masteringin altındaki imza yoldaşım Ahmet Özgül'e ayrı bir teşekkürüm var.
Hamdım piştim sen gelince, aşk odunu tutuşturdun.
Her zaman olduğu gibi albüm sürecinde de elini omzumda hissettiğim, uyarı ve önerileriyle bana yol gösteren, Eyvallah adlı türkümdeki düetiyle beni onurlandıran ustam, abim Musa Eroğlu başımızdan eksik olmasın.
Yandım tüttüm sen gelince, kara boncuktan gözlerin, çifte çiçek gamzelerin, dermansız dert çekenlerin, yüzü güldü sen gelince,
Aynı şekilde desteğini esirgemeyen Yürü Yalan Dünya adlı türküsünü okumama izin veren ustam, abim İhsan Öztürk'e hep borçluyum.
dolu gibi dökenlerin, yaşı dindi sen gelince.
Dünyayı miras bırakacağımız çocuklarımıza yazdığı şiir için kardeşim Ogün Kurne'ye ve o şiiri besteleyen dostum Sıddık Doğan'a teşekkür ediyorum. İlk duyduğumda çok beğendiğim Uçurumdayım adlı bestesi için dostum Sırrı Ali Talay'a gönülden teşekkür ediyorum. Tartışılmaz yorumuyla tarzına uygun Senden İbaret adlı besteme güzellik katan Türk sanat müziği sanatçısı Nazlı Kanaat'e içten teşekkür ediyorum. Halayın Başındayım adlı halay havasındaki mükemmel vokali Türk Halk Müziği sanatçısı kardeşim Selma Geçer yaptı. Var olsun. Yapımcım, meslek duayeni Haydar Güvercin yine işimizi kolay kıldı.
Kışı bahara getirdin, gönlümü yola getirdin, çorakta güller bitirdin, toprak coştu sen gelince, yanağında gül bitirdin, dudak coştu sen gelince.
Her şey gönlüne göre olsun. Ve benim kıymetlilerim, her biri sazının ustası meslektaşlarım, müzisyen dostlarım. Şelpe, Kopuz, Cura, Erdem Şimşek, gitarlar Ahmet Özgül, bas gitar İskender Kar, kaval Ferhat Erdem, kabak kemane Hüseyin Yalçın, zurna Hüseyin Geçer, ritimler Burak Çakır, Can Kökrek, saksafon Volkan Kuzu, ud Onur Akkuş, klarnet Selçuk Öztürk, tar Erol Çetin, piyano Emin Murat, kemança Şehriyar Musayev, nara Elnur Eliyev, garmon Orkun Kılıç.
Kara boncuktan gözlerin, çifte çiçek gamzelerin, dermansız dert çekenlerin, yüzü güldü sen gelince, dolu gibi dökenlerin,
Yaşı dindi sen gelince.